İlk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart Dünya. İşte bu açılımın en sihirli anlarından biri. Dünya kartı destedeki yolculuğun tamamlandığını, emeklerin ve sabrın sonunda bir ödüle, bir tamamlanmaya işaret eder. Dünya, bütün çabaların ve detaylı planların nihayetinde kusursuz bir uyuma kavuştuğunun, adeta her şeyin yerli yerine oturduğunun göstergesidir. Sevgiyle, kararlılıkla ve sabırla ilerlediğin yolda şimdi bir dönemin kapanıp yeni bir sayfanın açıldığını fısıldıyor. Aşk ve ilişkiler alanında dünya kartı özellikle Başak gibi ilişkilerde güvene ve istikrara önem verenler için çok güçlü bir mesaj taşır. Belki de uzun zamandır partnerinle emek verip ince ince ördüğünüz bir ilişkinin şimdi gerçek anlamda olgunluğa eriştiğini hissedeceksin. Eğer hayatında özel biri yoksa kendini tamamlamış hissettiğin, kendinle barışık olduğun bir döneme giriyorsun. Bu iç huzur ve kendine duyduğun güven seni yeni ve sağlıklı bir ilişkiye adım atmaya hazır hale getirecek. Başak Burcu'nun o detaylara takılan titiz kalbi belki ilk kez olması gerektiği gibi bütünlüğü, dengede olmayı tadacak. Para ve kariyer alanında ise dünya kartı müthiş bir tamamlama enerjisi taşır sevgili Başak. Uzun zamandır üzerinde çalıştığın bir projede sona gelmiş olabilirsin ya da bir terfi, yeni bir iş fırsatı artık ufukta beliriyor olabilir. Yıllarca detayına inerek kusursuz olsun diye uğraştığın işlerinde başarı seni bekliyor. Belki de bir işin ya da öğrenme sürecinin sonuna geldin ve artık emeğinin karşılığını maddi ya da manevi olarak almaya hazırsın. Başak'ın pratik ve üretken yönü şimdi tamamen ortaya çıkıyor ve sana hak ettiğin ödülü sunuyor. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise dünya kartı içsel yolculuğunda önemli bir mihenk taşı. Kendini eleştirmekten vazgeçip bütün eksik ve artı yanlarınla bir bütün olduğunun farkına varacağın özel bir zaman dilimindesin. Başak'ın kendine karşı zaman zaman acımasız olan o analitik tarafı şimdi yerini kabule ve barışa bırakıyor. Ruhunun derinliklerinde bir kapanış, bir döngü tamamlama var. Belki de uzun zamandır beklediğin bir iç huzura nihayet kavuşuyorsun. Kendine şefkat göstermeyi, başarılarını kutlamayı öğreniyorsun. Ve işte sevgili Başaklar, Dünya kartının bu güçlü tamamlanma mesajı ile birlikte şimdi yolculuğumuzun ikinci durağına geçiyoruz. Peki bu tamamlanma enerjisinin ardından evren sana hangi yeni kapıyı aralamayı öneriyor, hangi heyecanlı başlangıç seni bekliyor? Dilerseniz şimdi ikinci kartımızı çekelim ve birlikte keşfetmeye devam edelim. Şimdi ikinci kartımızı çekiyorum. Bakalım evren sana hangi mesajı iletecek? Vay canına! Karşımıza çıkan kart Deli. Gerçekten de heyecan verici bir enerjiyle karşı karşıyayız. Deli kartı tarot destesinde her şeyin başı ve bazen de en saf haliyle ortaya çıkışıdır. Bu kart cesurca sıfırdan başlama, bilinmezliğe atılma ve içindeki çocuğun merakıyla hareket etmenin sembolüdür.
Deli, sana evrenin yepyeni bir kapı araladığını ve bu kapıdan geçmek için sadece cesarete ihtiyacın olduğunu fısıldıyor. Henüz hiçbir şey kesinleşmemişken içten gelen bir dürtüyle harekete geçme zamanı. Üstelik bu kart, dünya kartının tamamlanma enerjisinin ardından yeni bir yolculuğa çıkman için tam da doğru zaman olduğunu gösteriyor. Şimdi deli kartını üç farklı alanda detaylıca inceleyelim. Öncelikle aşk ve ilişkilerde deli kartının mesajı sana şunu söylüyor. Kalbini aç ve yeni deneyimlere izin ver. Belki de uzun süredir rutinleşmiş, her adımını planladığın bir ilişki dinamiği içindesin. Başak Burcu olarak güvenliğini ve düzenini ön planda tutmayı seviyorsun ama deli kartı sana diyor ki bırak o analizleri bir kenara, kalbinin götürdüğü yere git. Eğer hayatında biri yoksa risk almaktan korkma. Belki de hiç düşünmediğin, tamamen farklı biriyle yeni bir bağlantı kurma zamanı geldi. İlişkin varsa da partnerinle birlikte küçük sürprizler, spontane planlar yapmak ilişkinin enerjisini tazeleyecektir. Mesela bir hafta sonu hiç hesapta yokken kısa bir tatile çıkmak ya da uzun süredir konuşulan bir konuyu aniden hayata geçirmek sana iyi gelebilir. Deli, eski kalıpların ötesinde yaşamanı, eleştirel iç sesini bir süreliğine susturmanı ve duygularını özgürce ifade etmeni öneriyor. Bu süreçte sana ya olursa sorusunu sormak yerine neden olmasın demeyi denemeni tavsiye ediyor. Para, finans ve kariyer alanında ise deli kartı rutinin dışına çıkma cesareti gösterdiğinde önüne yeni fırsatların açılacağını vurguluyor. Belki uzun zamandır aynı işte, aynı döngülerde sıkışmış hissediyorsun. Mükemmeliyetçi doğan nedeniyle yeniliklerden çekindin, risk almak istemedin. Şimdi ise evren sana diyor ki, yeni bir projeye başla, farklı bir bölümde görev al ya da iş değiştirmeyi gerçekten düşünüyorsan artık ilk adımı at. Maddi konularda da gereğinden fazla hesap kitap yapmak fırsatların önünü tıkayabilir. Elbette plansız bir adım at demiyorum fakat deli kartı bazen en büyük kazançların ve gelişmelerin en beklenmedik adımlardan geldiğini gösteriyor. Mesela hobi olarak yaptığın bir işi daha görünür kılmak, freelance bir projeye başlamak ya da yaratıcılığını kullanabileceğin alanlarda kendini göstermek için uygun bir zaman. Başak'ın pratik zekası ve detaycılığıyla bu yeni başlangıcı hem heyecan verici hem de sürdürülebilir hale getirebilirsin. Sadece ilk adımı atmaktan korkma. Ruhsal ve kişisel gelişim için deli kartı, iç dünyanda da büyük bir sıçrama yapabilme fırsatını gösteriyor. Belki uzun zamandır aynı alışkanlıkların ve düşünce kalıplarının içinde döngüye girdin. Sürekli kendini analiz ediyor, eleştiriyor, mükemmel olmaya çalışıyorsun. Deli sana diyor ki bırak o ağır yükleri, kendini biraz hafiflet. Yeni hobiler edinmek, meditasyon ya da yoga gibi daha önce denemediğin pratiklerle iç dünyana taze bir nefes katabilirsin. Kendi sınırlarının dışına çıkmak, hata yapmaktan korkmadan deneyimlemek ruhunu besleyecek.
Başak Burcu'nun analitik yaklaşımı bazen aşırı düşünmeye yol açabilir. İşte tam da bu noktada Deli kartı sezgilerine ve spontane yönüne alan açmanı öneriyor. Belki bir hafta sonu tek başına doğa yürüyüşüne çıkmak ya da hiç bilmediğin bir şehirde yeni insanlarla tanışmak sana hiç ummadığın içsel aydınlanmalar getirebilir. Görüldüğü üzere Deli kartı, dünya kartındaki tamamlanma ve kapanış enerjisinden sonra seni yepyeni bir maceraya davet ediyor. Şimdiye kadarki emeklerin, disiplinin ve detaycılığın sayesinde bir döngüyü bitirdin. Artık evren karşına tamamen yeni bir yol koyuyor. Başak ruhunla her şeyi mükemmel yapmak isterken bazen biraz cesaretle ve biraz da özgürlükle hareket etmenin zamanı geldi. Sana önerim, bu dönemde içindeki meraklı çocuğu ortaya çıkar ve hayatına yeni bir soluk getir. Hazırsan şimdi bu yolculukta sana eşlik edecek üçüncü karta geçelim ve bakalım evrenin rehberliği sana hangi mesajı verecek. Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Kupa dokuzlusu. Başak. Bu kartın enerjisini hissetmek çok özel çünkü kupa dokuzlusu tam anlamıyla dileklerin gerçekleştiği, gönlünün huzur bulduğu bir dönemi müjdeliyor. Evren sana diyor ki, emeklerinin karşılığını almaya hazırlan. Şimdi hayallerinin gerçeğe dönüşmesine izin ver. Önceki kartlarda seni yeni başlangıçlara ve cesur adımlara davet etmiştik. Bu kart ise attığın o adımların ardından tatmin ve mutluluğun seni beklediğini gösteriyor. Kupa dokuzlusu sana şunu söylüyor. Şu anda sahip olduklarına şükret ve elde ettiğin başarıları kutlamaktan çekinme. Aşk ve ilişkiler alanında bu kart duygusal anlamda huzur ve doyuma işaret ediyor. İster ilişkisi olan bir başak ol, ister hala aradığını bulamamış ol, kupa dokuzlusu kalbinin sıcaklığını hissetmeni ve duygusal tatmini ön plana çıkarmanı öneriyor. İlişkideysen, mükemmeliyetçi yapınla partnerini ve kendini sürekli eleştirmek yerine ilişkinizin güzel yanlarına odaklan. Beraber geçirdiğiniz anların kıymetini bilin ve küçük mutlulukları kutlayın. Bekarsan da gönlünü aç ve karşılaşabileceğin güzel sürprizlere izin ver. Duygularını ifade etmekten çekinme çünkü bugün içinden geçen dilekler çok daha kolay gerçekleşebilir. Para, finans ve kariyer konularında ise kupa dokuzlusu çabalarının semeresini almaya çok yakın olduğunun göstergesi. Bugün iş hayatında yeni bir teklif ya da beklediğin bir gelişme gündeme gelebilir. Kariyerinde ilerlemek için şunu yap. Başarılarını küçümseme, gurur duy ve kendini ödüllendir. Finansal açıdan gereksiz harcamalardan kaçın. Birikimlerinin değerini bil. Mükemmeliyetçi bakış açınla eksiklere odaklanmak yerine finansal olarak ne kadar yol aldığını fark et ve kendine güven. İş ortamında başkalarının takdirlerini kabul et. Çünkü bu dönemde övgüler seni daha da motive edecek. Ruhsal ve kişisel gelişim yolunda ise Kupa dokuzlusu iç huzurunun ve tatmin duygusunun anahtarını sunuyor. Sevgili Başak, sen genellikle kendine karşı fazlasıyla eleştirel olabilirsin.
Bugün şunu yap: kendine şefkat göster, başarılarını kutla ve ruhunu minnettarlıkla besle. Meditasyon, minnettarlık günlüğü tutma gibi pratikler seni içsel olarak daha güçlü ve dengeli hissettirecek. Kendini geliştirmek için yeni bir kursa başlamak, bir hobiye zaman ayırmak ya da seni mutlu eden küçük rutinler oluşturmak tam zamanı. Kendi değerinin farkına var ve başkalarının seni nasıl takdir ettiğini duymaktan çekinme. İkinci kartımız Deli ise bugün hayatının hangi alanında yeni bir adım atacağına odaklanman gerektiğini gösteriyor. Aşkta belki yeni bir ilişkiye başlama cesareti ya da mevcut ilişkide alışılmışın dışına çıkma enerjisi var. Kariyer veya para konusunda ise risk almak ve yeni bir projeye başlamak için fırsatların önünde. Kişisel gelişim açısından baktığımızda da da Deli kartı seni kalıplarından çıkmaya ve daha özgür düşünmeye davet ediyor. Başak Burcu olarak bazen fazlasıyla analiz yapıp harekete geçmekte zorlanabilirsin. Ama bugün bu enerjiyi kullanarak kendine yeni bir yol açabilirsin. Son kartımız Kupa Dokuzlusu ise tüm bu alanlarda dileklerinin gerçekleşmesi ve duygusal tatmin vurgusuyla geliyor. Aşk hayatında kalbinden geçen niyetlerin karşılık bulması, iş hayatında hayalini kurduğun başarıya ulaşman ve kişisel alanda ise kendinle gurur duyman mümkün. Bugün kutlamalar yapmak, kendini ödüllendirmek ve yaşamın tadını çıkarmak için harika bir gün. Başak Burcu'nun kendine karşı eleştirel olma eğilimi burada yerini şefkatle kendini takdir etmeye bırakmalı. Günün enerjisini aşk, kariyer ve kişisel gelişim açısından değerlendirdiğimizde Başak Burçları için hem tamamlanma hem de yeni başlangıçlar ve içsel tatminin bir arada olduğu özel bir gün. Bugün geçmiş başarılarını kutla, yeni adımlar atmaktan çekinme ve kendini duygusal olarak besle. Evrenin sana sunduğu bu enerjiyi en iyi şekilde değerlendirebilirsin. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yorumlara ise sana en çok hangi alanın dokunduğunu yazabilirsin. Aşk mı, kariyer mi, yoksa kişisel gelişim mi sana daha yakın geldi? Senin hikayeni duymak için sabırsızlanıyorum. Yarın çok daha derin bir rehberlikte geçmişten gelen bir enerjinin bugünkü kararlarını nasıl etkilediğini ve bunun sana neler öğreteceğini birlikte açacağız. O yüzden yeni bölümde görüşmek için takipte kal. Günün enerjisi seninle olsun ve evren yolunu kolaylaştırsın. Kendine şefkatle yaklaşmayı unutma. Işığın hep parlasın.